Bir gök cismi var, dünyaya yaklaşıyor. İşte bu gök cisminin adı 31 Atlas. Temmuz ayında keşfedildi 31 Atlas. Güneş sistemine dış uzaydan giren 3. yıldızlar arası cisim olarak kayıtlara. Yani insanlık tarihi boyunca biz uzayı keşfetmeye başladığımızda, uzayla ilgili astronomik bilgileri toplamaya başladığımız tarihten bu yana, işte 1700'lü yıl, 1600'lü yıllardan bu yana gezegenimizin sınırları içine giren 3. varlık. Muhtemelen bir kuyruklu yıldız olduğu zannediliyor. Saniyede yaklaşık 61 kilometre hızla ilerliyor. Çok büyük bir hız. Güneşe yaklaşırken aniden parlama gösterdi ve ESA, Avrupa Uzay Ajansı ve NASA, Amerikan Uzay Ajansı 31 Atlas'ın parlaklığının çok kısa sürede arttığını tespit ettiler. İşte bu durum kaygı verici. Çünkü birdenbire neden aydınlığı arttı, ışığı arttı diye merak ediyorlar. Normalde güneşe yaklaşan kuyruklu yıldızlar yüzeylerindeki buzun buharlaşmasıyla gaz ve tozdan oluşan bir kuyruk oluşturuyor. Ama bu süreç yavaş gerçekleşiyor. Fakat 31 Atlas'ta parlaklık artışı beklenenin çok daha hızlı biçimde oluştuğu yönünde. Tekrar görünmesi için Aralık ayını bekleyeceğiz. Çünkü güneşin arkasına saklandı. Şimdi bizimle köşe kapmaca ve körebe oynuyor muhtemelen, öyle eğleniyor olabilir. Stephen Hawking'i biliyorsunuz değil mi? Stephen Hawking ölmeden önce demişti ki bizim dışımızda evrende başka yaratıklar var. 1 metreküplük bir küp düşünün, içine kum doldurun. Bu kum sayısı kadar evrende, kozmosta gezegenler ve işte küreler var. Bu kürelerin mutlaka bir ya da birkaçında hayat var. Bu hayat bizim tarif ettiğimiz gibi bir hayat olmayabilir. Bambaşka bir şey olabilir. Bizim gibi karbon atomlarından ibaret olmayabilirler. Başka terkiplere sahip olabilirler. Ve dedi, burası çok önemli. <laughs> Eğer dedi bir evren varsa, ki var, buna inanıyorum, kesin var bizim dışımızda. Umarım biz onlara gideriz. Eğer onlar bize gelirse sonumuz olur. Ne demek istiyor? Yani teknolojisi nedeniyle onlar bize ulaşabiliyorsa zaten bizi yok edebilecek durumdalar. Ha biz teknolojimizle onlara gidersek biz onları yok edebiliriz. Bu tabii büyük böyle bilim kurgu filmlerinin konusu olabilecek bir şey. Bu yüzden de işte 31 Atlas'a bu gözle bakılıyor. Acaba bize gelmek üzere olan bir şey var mı diye düşünülüyor. Yani diğer gezegenlerden, kozmostan birileri geliyor mu diye merak ediliyor.